Herkese merhaba arkadaşlar. Serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde level'ımızı kastık. B D W'ye girdik, Ultima'ya girdik, Drakilerimize girdik. Bir tane V B ve tozlarımızı almıştık. Bu bölümde artı altmışa kasacağız. Şimdi bir B D W var, gece B D W'si. B D W'ye gireceğiz. Daha sonradan Eslant görevlerini yaparız. Bir yetmişe atarız kendimizi. Ondan sonra M S'lerimize gireriz. Daha sonra biraz farm atacağız ki şu elimizdeki ayağımızdakileri bir değiştirelim, düzeltelim. Aha beyler, bir tane daha M S aldık vallahi. Şimdi çıktı. Güzel ya. Görevi yapalım diye Jenny'yi açmıştım. İyi iyi. İkinci M S'mizi aldık. Güzel. Şu elmalar daha işe yaramaz. Bunları böyle al. İskentleri böyle koy. Şunları şöyle koy. Şunu at. Tamam. Tamam. Evet. Uruk Blade görevimiz de bitti. Şimdi Manticore'a geçiyorum. Abim baksana şunlar var ya. Yıllardır bunlar böyle ya. Yıllardır ya. Neymiş bu? Kaç level lan bu? yetmiş beşte koymuş buraya. Evet, şimdi bir de buralar dolu oluyordu ama inşallah dolu değildir. Koştur koştur kase atmaya çalışmayalım. Vallahi dolu değil. Gerçi buranın droplarıyla oynamışlardı diye hatırlıyorum ben. Ondan sonra <laughs> burayı rahat bıraktılar. La bu, bu var ya, bu çar harbi şanslı ha bence. Bakalım yetmiş quest'inde göreceğiz. Şöyle çatadan bir yedi quest falan yaparsa bize tertemiz olur vallahi. Tamam ya, bu da yeter. Town at. Bu görevimizi verdik. Bunu verdik. altmış iki olduk. Bunu da at. Bakalım satalım ne kadar etmiş. üç yüz elli K. Bir de şunlar var.
beş yüz elli beş yüz altmış K falan ediyor. Aslında iyi de işte. Eh. Boş zamanında koy C N'ye git. Herifin yaptığı gibi. Oğlum bu kafalık neredeydi? Arkada mıydı? Hornet miydi ya o? Hornet'i de yapmadım ha. Gideyim onu yapayım. Büyük ihtimalle Hornet'ti. Bir o kaldı herhalde. Troll, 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 troll. Evet, bir o kaldı ya. Hornet değilmiş ama yapacağız. Honga Warrior. Aynen. Phantom. Tamam. Remont. Tamam. Grey Oz var bir de. Bayağı bir görev oldu ha. Darlandım bak. Evet, troll setimizi de aldık. Başka ne var? Bunu da yaptık. Evet, girdik B D W'ye ama kimse yok sanırım. Boş bir B D W. Gecenin ikisi, iki çeyrek geçiyor büyük ihtimalle. Herkes uyuyor. Bu ne la? Biri almış gözüküyor ama. Aa, varmış kardeş. Oha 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 kardeş, oha kardeş. Hayır hayır Allah, sen mi? Vay lan. Bak şimdi çok pis edeceğim seni ha. Sen seyret şimdi. Ölür diye şey yaptım da ölmedi la. Moruk. Hiç kusura bakma ama seni bu sefer affetmeyeceğim yani. Vallahi affetmeyeceğim. Neredesin kral? Oğlum bu. Ba ba ba. Ba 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 ba.
Ne seni? Seni ipne. Sen ona bir dal hele. Ama sekme ya. Spike'da sekersen ben bu adamı nasıl keseyim? Zaten makro açıyor. İt. Önce şöyle bir... Abi herif. Senin o makronun var ya. Tamam. Hadi yürü git. Öl lan, öl lan. Öl lan. Öl. İt herif ya. Böyle öleceksin kardeş sen. Sen böyle öleceksin. O makro seni kurtarmayacak yani. İt herif. Sen böyle öleceksin kardeş. Mecbursun. Şimdi ben bunu verip bilerek bir kere ölsem pot almam lazım. Pot alırız. Minöre pot dayanmıyor ki arkadaş. Aa, geliyor göğe.
Az daha bekle. Ah be. Sıkıntı yok moruk. Sıkıntı yok. Sen niye oğlum böyle bak. Böyle yapma. Öleceksin kardeş. Seni öldüreceğim bu sefer. Sana dedim. Yallah Tanzik. Yallah. İpne seni. Güzel ikinci kutumuzu aldık. Kutumuzu da bir koyalım şöyle. Ee, başka başka bir karımız yok da var ya, şeye çok para gitti. Ah pota. Neyse, Allah'tan burada birikmiş potumuz var. Diğer çardan kalma bu arada. O yüzden sıkıntı değil. Evet arkadaşlar, Zero bire geçtim. Hem şu Delos görevlerimizi yapalım. Phantom Glue Mount falan var. Onları yapalım. Hem de bir Drakilerimize girelim. Önce Draki'ye gireyim. Drop gelince ben gösteririm. Evet arkadaşlar. üç Draki'mize de girdik. Lakin sadece iki tane mi? iki tane shell attı. Başka bir şey atmadı. Sağlık olsun. Ümitler tükendi mi? Tükenmedi. Daha Priest var. Yan çara girip onun da Draki'sini yaparız ama önce Zero birdeyken şu Delos görevlerini yapayım. Ondan sonra Priest'in Drakilerini yaparız.
Evet arkadaşlar, şimdi Delos görevleri için buraya geldim. Burada bir anahtarları toplayalım. Ondan sonra da görevimizi yapalım. Görevi yaptıktan sonra şeye geçelim. Priest'e geçelim. Onun Drakis'ini yapalım. Sonra zaten Ultima saati geliyor. İnşallah yine alır. Alırsa güzel olur. En azından pot paramız falan çıkar. Evet beyler, Delos görevlerimizi de yaptık. Şimdi bunları verelim. beş T S güzel. Başka bir şey var mı? Yok. Şu T S'yi buraya atalım. Daha sonra şunları bir çıkartayım. Priest'e gireyim. Onun Drakis'ini yapayım. Ondan sonra tekrardan bu çara girip Exp kasacağız. Bu arada savaş var zaten. O yüzden bire değil ikiye ya da üçe gireyim ben. Evet arkadaşlar. Emektar Priest'e girdik. Şimdi bunun şeylerini yapacağız. Draki haklarını yapacağız. Drop aldıkça söylerim ben. Arkadaşlar bunun da üç Draki hakkını yaptık. Sadece iki tane shell attı. Onun haricinde bir şey atmadı. Allah'tan bu pot harcatmıyor bize. Şöyle koyalım. Sonra diğer çarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan bir Ultima etkinliğindeyiz. Bakalım bu etkinlik nasıl geçecek. Şimdi tekrar bir artıları dağıtalım baba. Evet arkadaşlar, Ultima etkinliğini de kazandık. İkişer, birer tane fragmentimizi de kazandık. Onları da buraya koyuyorum. Ve artık asıl çarımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, tekrardan girdik bu hesabımıza. Alalım hemen pusularımızı. Sonra şu shell'leri kırdırmaya gidelim. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. iki, dört, altı. altı tane yeter. Sen ne satıyorsun hacı? otuz K'dan alıp iki yüz K'ya satıyorlar bak ha. Vallahi billahi.
Şimdi refini iki sekiz yüz. Deko dört yüz elli sekiz K mı lan? Deko kurtarmaz o zaman. Refine lazım bize. Verir be oğlum. Ver bakayım. Olmadı. Ver aman. Olmadı. Şimdi aman o da olmadı. Bu da olmadı. Vermeyecek ya bir şey. Belli oldu. Belli oldu aga. Bu da olmadı. Tak. Full diyor. Şunlardan herhangi birini alıyor mu baba? Almıyorsun. Anladım. Anladım ben. Şunu da at. Şunu da at. Son şelimiz. Ondan da baş. Hemen şunları bir satalım. Bunlar V B'yi kaça alıyor ya? yedi. üçe de giremiyoruz ki arkadaş, çok sıra bekletiyor ya. üç tane bundan var. Birer tane bundan var. iki tane tozumuz var. Toz dursun. Skill'leri açarız. yedi M üç yüz elli K. Dur şuradan bakalım hemen. Hemen Weapon Breaker. Şöyle. Ha, sele bakıyorum ben de dokuz M falan deyince. Buraya bakalım. yedi M üç yüz yetmiş K. Buna verelim ya, bu dayıya verelim. Gerçi bir dakika. Sele bakalım bir de. Çok fark varsa vermeyiz ya. dokuz M, dokuz M, sekiz buçuk M, sekiz M, yedi M sekiz yüz, beş yüz altı yüz K için beklemeye gerek yok baba o kadar. Ben bunları bir okutayım. Cebimize para girsin, tozlarım dursun. Şimdi şunu ver kral. Heh. Şimdi red. Bu ne kadarmış? iki M yüz elli K kesin bir buçuk M falandır. Aynen. üç tane de bunu verelim. Sonra bakalım. Fragmentleri alan var mı? Fragment of A diyelim. Buy diyelim. Yok.
Oğlum yanlış mı yazdık adını? Fragment of. Tamam. Doğru yazmışız. Hmm, bunları alan yok. Anladım kral. yirmi üç M paramız oldu. Bunlar da dursun madem. yirmi üç M'e ne alabiliriz? Şöyle bir bakayım. yedi M D mi alsak? Mirage sekizi yüz altmış dokuz, yedisi on dört M, on üç M'de var. on iki M'de var. on iki M sekiz yüz doksan. Abi bunu bir M düşük koymuş. Niye böyle yapmış? seksen yedi, seksen bir. Ya şu an var ya aslında hiç gereği yok. Hiç gereği yok yani. Biraz daha biriktirelim. yetmiş olduktan sonra biraz farm marm atarız. Artı sekiz almayı deneriz ya. Evet arkadaşlar, en sonunda Eslant'a geldik. Bu bölümü burada sonlandıracağım çünkü level'ımız altmış üç. yetmişe kadar ben bir X parti bulmayı deneyeceğim. Bulamazsam zaten diğer bölümde kendimiz görevleri yapacağız ama en son tercihim görevleri yapmak. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Abone olup destek çıkın. Bir aile, aile olalım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.